Adıyaman Belediyesi kent genelinde trafiğin yoğun olduğu bölgelerde yayaların güvenliğini artırmak ve geçiş önceliğini sağlamak amacıyla yaya geçitlerini yenileme çalışmalarına devam ediyor. Trafik akışının en yoğun olduğu bölgelerde Atatürk Bulvarı ile 400 yataklı Devlet Hastanesi çevresinde başlatılan düzenlemeler kapsamında yaya geçitleri yenileniyor. Belediye Zabıta Müdürlüğü Trafik Amirliği ekipleri özellikle yayaların en fazla kullandığı alanlarda yıpranan yaya geçitlerini yeniden düzenliyor ve yol çizgilerini yenileyerek sürücülerin dikkatini bu alanlara çekiyor. 400 yataklı Devlet Hastanesi çevresi ve acil servis yollarında da yayaların güvenliği ön planda tutuluyor. Hastane çevresinde yayaların kullandığı geçiş noktaları belirlenerek yaya geçitleri yeniden oluşturuluyor. Bu düzenlemeler hem yayaların güvenli bir şekilde yolun karşısına geçmesini hem de trafik akışının düzenli bir şekilde sağlanmasını hedefliyor. Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere yapılan çalışmalarla ilgili şu açıklamalarda bulundu. Atatürk Bulvarı ve 400 yataklı Devlet Hastanesi çevresi Adıyaman'da hem araç hem de yaya trafiğinin en yoğun olduğu bölgelerden biri. Yayaların can güvenliğini sağlamak ve trafik güvenliğini artırmak amacıyla tedbirlerimizi güçlendiriyoruz. Ekiplerimiz mevcut yaya geçitlerinin yenilenmesi ve yaya geçidi bulunmayan alanlarda yeni düzenlemeler yapılması için çalışmalarını sürdürüyor. Bu uygulamalar sayesinde hem yayaların güvenli bir şekilde yolun karşısına geçmelerini hem de sürücülerin daha dikkatli olmalarını sağlamayı amaçlıyoruz. Önceliğimiz her zaman insanlarımızın can güvenliği.